Merhaba arkadaşlar, Oyacı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizler için çok güzel mi güzel bir model yapacağım arkadaşlar. Yazmam pembe, iplerim sarı, mavi, gül kurusu, bir de kök yeşili ipim var. 4 rengim var. 4 renkle bugün çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz arkadaşlar abone olun. Abone olun ki her bir video attığımda anında haberdar olursunuz. Aboneler tamamen ücretsiz bildiğiniz gibi. Yorumunuzu, beğeninizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hep beraber yapalım. Arkadaşlar model bu. Çıtı pıtı çok güzel bir model. İki modelimi yaptım. Zürafamı da yaptım arkadaşlar. Şimdi hep beraber öncelikle birkaç tane çiçeğin yeri ara yollarımızı yapalım. Kök yeşilini. Şimdi bu üç pırpırdan bitmiş. Yandaki zürafaya girelim. İki kere dolanalım. Arkadaşlar bu çıtı pıtı model çok güzel. Hep de büyük olmasın. Ara sıra da küçük yapalım. Küçük modeller de bazıları çok güzel. Bu da çok güzel. Ben çok beğendim. Her yazmaya da uyar. Siyaha da uyar. Açık pastel renklere de uyar. 1, 2, 3, 4. zürafamı da yapalım. Dördüncü zürafaya geri dönüş yapalım. İçinde 3 tane pırpırımızı yapalım. 1, 2. Arkadaşlar yeni başlayan arkadaşlarımız var. Diyor ki böyle pırpırlarımız hemen dönüyor. Arkadaşlar böyle ayarlayın. Bu pırpırı da böyle ikisini böyle iğneye takalım. Aynı boyutta yapalım. Böyle düz dursun. Sıkıca parmağımızla böyle düz yaptıktan sonra iki parmağınızla böyle sıkı tutun. Sonra çekin. O zaman hiç de yan durmaz. Böyle yapalım. Gördüğünüz gibi daha çekmemişim. Böyle ayarlayın. Ayarladıktan sonra böyle iki parmağınızla sıkı tutalım. Böyle sıkı çekelim. Şimdi yandaki zürafaya girelim. Bir iki kere dolanalım. Bir tane daha yapalım. Her seferinde iki kere dolanın arkadaşlar. Böyle. 1, 2.
Dördüncü zürafamızı da yapalım. Şimdi son yaptığım zürafanın içine gireyim. Dördüncü zürafamıza. Havaya doğru ipimizi çekelim. Böyle öncelikle böyle düz tutalım arkadaşlar. Sıkıca böyle bastıra bastıra ipimizi çekelim. İkinci zürafayı böyle belki eliniz bir ayar tutmasa böyle iğnenizi takın. Birazcık bu bol geliyor. Anlarsınız arkadaşlar. Çektim biraz. Geri böyle takın. Böyle düz de bırakın. Böyle sıkı tutun. Böyle. Şimdi bir tane daha yapalım. Bu sefer yine iğnemizi takalım. Aynı boyutta olacak şekliyle böyle geri düzeltelim. Sıkıca, hiç de yan durmaz arkadaşlar. Böyle tutmanız şart. Şimdi yandaki zürafaya girelim. Bir tane daha yapalım. Dördüncü zürafayı da yapayım. Geri dönüş yapalım. Pırpır yapalım içinde. Söylediğim gibi dikkatli bakın arkadaşlar. Böyle. Şimdi böyle sıkı tutalım. Yeni başlayan arkadaşlarıma diyorum arkadaşlar. Öbürleri üstüne alınmasın. Çünkü bana diyorlar ki ben ne yapıyorum? Pırpırlarım dönüyor. Yandaki zürafaya girelim. Bunu da yapalım. Sonra çiçeklerimizi hep beraber yapalım. 3 tane pırpır da burada yapalım. 1, bir kere dolanalım pırpırları. 2, 3. Yandaki zürafaya girelim.
Bu ipimizi burada keselim. Birkaç tane bana yetecek kadar arkadaşlar ara yollarımı yaptım. Renkli ipimi takayım. Hep beraber bu çiçeklerimizi yapalım. Arkadaşlar mavi çiçeğimi yapmışım. Bir de gül kurusu çiçeğimi yapmışım. Sıra sarı ipte. Şimdi bir tane arada bırakıyorum. Bunu bırakalım. İkincide yapalım. Ortadaki pırpıra ipimi sabitleyeyim. Böyle bir iki kere dolanayım. Bunu da alttan alayım. Bu tarafa ipim döndü. Bir pırpırımı yapayım arkadaşlar. Kenara doğru bir pırpırımızı yapalım. Daha sonra bu fazla olan ipimi keseyim. Böyle. Arkadaşlar böyle çok sağlam oluyor. Her seferinde söylüyorum. Hem düğüm girmiyor hem sağlam duruyor. Şimdi yanında bir zürafa yapalım böyle. Fazla küçük oldu arkadaşlar. Birazcık daha ondan büyük olacak. Böyle. Küçük bir pırpır gibi. Şimdi pırpırın içine girelim. Böyle yana doğru, ortaya değil yana doğru çekelim. Buradan da bir pırpır yapalım. Aynı bunun kadar olacak. Böyle ayarladıktan sonra sıkı çekelim. Bir tane daha aynı yuvada böyle ayarlayın. İki oldu. Bir tane daha aynı yuvada yapalım. Böyle. Bu da çok büyük oldu. Birazcık küçük yapalım. Aynı boyda olacaklar. Arkadaşlar dikkat etmelisiniz. Şimdi aşağıya pırpırın içine girelim. Böyle. Tam böyle düz girelim arkadaşlar. Pırpır pırpır yapmayalım. Böyle zürafa gibi. Şimdi aynı yuvada pırpır yapalım. İki kere böyle dolanayım. Böyle.
Öyle sıkı çekelim. Şimdi bunu keseyim. Öyle. Elimizle böyle düzeltelim. Böyle. 3 renk koydum arkadaşlar. Şimdi sıra bu maviye geldi. Bir tane de mavi yapalım. Hep beraber. Şimdi bir tane arada boş bırakayım. İkinciye ipimi sabitleyeyim. Böyle. Arkadaşlar. İğnemin üstüne aldım ipimi. Bir iki kere dolandım. Bunu da alttan aldım. İp bu tarafa geldi. Bir pırpırımızı yapalım. Bir pırpırdan sonra bu ipimizi keseyim. Fazla olan ipimi keselim. Şimdi bir pırpır yapalım. Böyle. Pırpırın tepesine çıkayım. Buradan da bir pırpır yapalım. Böyle. Düz tutalım, sonra sıkalım arkadaşlar. Şimdi aynı yuvada bir tane daha yapalım. Biraz evvel de yapmıştım. Bir tane daha aynı yuvada yapalım. Böyle. Aşağıdaki kök yeşili pırpırın içine girelim. Bir zürafa yapalım. Aynı yuvada pırpır yapalım. Artık keseceğim. İki kere dolandım arkadaşlar. Yoksa pırpırlar bir kere dolanıyor. Öyle. Arkadaşlar böyle elimizle de düzeltelim. Bunu keseyim. Arkadaşlar çiçekler tamam oldu. Şimdi bu aradaki boş kalan pırpırlarımıza ortadakine ipimi sabitleyeyim. Küçük bir süsleme yapacağım. Küçük zürafalar yapacağım bir tane. Bir tane olur, iki tane olur. Şimdi bir iki kere dolanayım. Böyle alttan alayım. Böyle bir küçük zürafa yapalım. Bir tane daha yapalım arkadaşlar. Şimdi öbürüne geçiş yapayım.
Buradan da iki zürafa yapalım. Bir tane daha aynı yuvada yapalım. Şimdi öbürüne geçiş yapayım. Buna da geçiş yapalım. Arkadaşlar bunlar da kamera arkasında yapayım. Geri size dönelim. Bu arayı da keseceğim böyle. Böyle. Bu iki kalanı da kamera arkasında yapayım, geri döneyim. Son hali böyle oldu arkadaşlar. Bence çıtı pıtı harika durdu. Çok sevdim ben. Severek yaptım. İnşallah siz de sevmişsiniz. Şimdi de yapan arkadaşlarıma kolaylıklar dilerim. Bir kere de böyle yazmanın üstüne gösterelim. Bugünlük de bu kadar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.